Kemal Sunal filmleri 7'den 70'e hepimizin çok sevdiği, gördüğümüz zaman yüzümüzün güldüğü filmlerdir. Bu filmlerde hep Kemal Sunal ön plana çıksa da bu filmlerin en büyük başarılarından biri bu filmde oynayan yan karakterlerdir. Bu yan karakterleri Kemal Sunal filmlerinin birçoğunda görmek mümkün. Tanıdık yüzleriyle, replikleriyle, komiklikleriyle bu filmlerin daha izlenebilir olmasını sağlarlar. İşte karşınızda Kemal Sunal filmlerinin efsanevi yan rolleri. Videomuzun detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Macit Flordun, Marmara Kazım. Lakabını alkollü bir içecekten alır Marmara Kazım. Sakar Şakir filmindeki "Yanıyorsun Fuat abi" repliğiyle unutulmaz olur. Hala dilden dile dolaşır. Macit Flordun'un efsane oyunculuğu ve sesi bunda çok etkilidir. Sakar Şakir denildiğinde hepimizin aklına ilk gelen ve yüzümüzü gülümseten bu sahnedir.
Gardırop Fuat duman mı çıkarıyor, yoksa benim gözüm mü dumanlı görüyor?
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
Ünal Gürel, Gardırop Fuat. Ünal Gürel ismini herkes bilmese de siması ve rolleri efsanedir. Kemal Sunal filmlerinin tuzu biberi olur. Zaman içinde replikleri, siması, tişörtlere, ticari eşyalara baskı yapılacak kadar fenomenleşir. Kemal Sunal filmlerinin olmazsa olmaz oyuncularındandır. Onu birçok filmde başına gelen komik olaylarla görmek mümkün. Sert görünümlü bu adamın karizmasını Kemal Sunal sakarlıklarıyla yerle bir eder. Sakar Şakir filminde üstüne umarsızca yoğurt döken, şapkasını işeyen, evine girip gardırobunu çalan Sakar Şakir, Fuat abimizden sağlam bir dayağı hak etmiştir. Yanıyorum ama hepinizi yakacağım sözlerinde ise sonuna kadar haklıdır. Dinçer Çekmez. Kemal Sunal'la birlikte oynadıkları Şark Bülbülü filmindeki "Mazlumu getirin bana" repliğiyle hafızalarda yer edinir Dinçer Çekmez.
Öldürecek beni. Yandık. Fena oluyorum. Eyvah. Mazlum! Mazlum! Mazlumu getirin bana!
Peki derhal efendim.
Of! Of!
Otur şöyle biraz, sakin ol.
Of, çıldıracağım başım!
Sakin ol.
Başım, mazlumu getirin bana, mazlum!
Atla Gel Şaban filminde Kazım'ın söylemeye çalıştığı bir şarkı var ki gülme garantilidir. Ne zaman seyretsek kendimizden geçeriz.
Devamlı borç yapıyor şekerim.
Şiki şiki baba.
Kasaba borç, manava borç, herkese borç.
Aynı aynı yaba.
Ama altında da son model bir araba.
El ipmiyor duri.
Devamlı geliyor, borçlarını toplar ödüyor.
Gel fakiri yaba.
Nereden geliyor bu yoğurdun bolluğu dükkanı bilmiyorum. Bir türlü Kendisi de soramıyor.
Son yarış Nazlı olmalı.
Şaban Askerde filminde disipline aşık bir Osmanlı donanma çavuşu, Orta Direk Şaban'da basketbol koçu, İnek Şaban'da mafya reisi, kabadayıların en asabi kadırgalı eşrefi. Aralarında çoğu Kemal Sunal'la Tarzan Rıfkı, Katma Değer Şaban, Atla Gel Şaban, En Büyük Şaban, Kanlı Nigar, Süt Kardeşler, Meraklı Köfteci, Şabanoğlu Şaban gibi filmlerle sanat hayatının en iyi rollerinde oynarken Kemal Sunal filmlerinin de vazgeçilmezi olur.
Hacer! Kız pazartesi gel ne olur. Bu mahalleye gelmem bir daha.
Bundan sonra belediyeci lafı yok, anladın mı?
Allah onun boyunu devirsin. Anam ölmeden isteyemem seni diyor.
Türk sinema tarihine adını altın harflerle kazıyan Çöpçüler Kralı filmi, tüm izleyenleri kahkahaya boğmayı başarmaktadır hala. Bu filmin bu kadar sevilmesinde en büyük etken, efsane filmin çok iyi yan karakterlerinin olması. Tabii ki bunların başında filmdeki Hacer karakterini canlandıran Ayşen Gruda'nın ağabeyleri. Dalton kardeşler gibi bir çete Hacer'in abileri, belalı tipler olarak etrafına korku salarlar. Onları tek tek düşünmek yerine toplu düşünmek gerekir. Psikopat baba İhsan Yüce ile birlikte fantastik dörtlüyü oluştururlar. Hacı Hüso.
Dellenme ulan Feyzo gel!
6 aylık 2000'den tamam 5 senet.
Peki Ali. Ula düşürmüyor.
Ulan dur kaçma ulan.
Ocağımıza incir dikecek ulan gel diyor.
Ulan kabul mü verdi mi ha?
Verdim verdim. Dur hele Ali. Verdim, sen de kiloyu verdin mi?
Ulan al hayrını gör ha. Ha ha hadi.
İhsan Yüce, Türk sinemasına adını altın harflerle yazdıran kişilerden biridir. Unutulmaz rollerin unutulmaz ismidir. Kibar Feyzo'da kötü kalpli, paragöz Hacı Hüso karakterini canlandırır. Kızını haraç mezat satmasıyla meşhurdur. Gaddar Kerim.
Ben ölmek için Kerim'e söz verdim. Darılır sonra.
Darılırım ya.
Gaddar Kerim.
Ta kendisi. Benim adım Kerim, hepinizi severim.
Bir sen eksiktin. Doğum günümü kutlayacaktık, ölüm günüm olacak şimdi.
Sen benim kurbanımsın.
Babasına bile iş koyulmuş, onu bile öldürmüştür Gaddar Kerim. Yeni işi de Mülayim Sert'tir. Ancak Mülayim o kadar da kolay lokma değildir. Öldürmekle yükümlü olduğu bombacı Mülayim, zatürre olmasın diye evine alıp bakacak, tatlı tatlı nasihat edecek kadar da meslek ahlakı sahibi bir kiralık katildir. Bu rolün sahibi Hikmet Taşdemir, Kemal Sunal filmlerinde görülmüş en muhteşem kötü adamdır. Kız İsmet.
Vermiyor musun Suat amca?
Verdim gitti.
Hüsnü! Ben ne olacağım Hüsnü?
Rize'den getirtilip Hüsnü'yü öldürmesi istenmiş. Buna çok yaklaşmasına rağmen Hüsnü tarafından polise yakalatılmıştır. Cinayet taktikleri diğerlerinden farklıdır. Yedi Bela Hüsnü filminde Hüsnü'yü öldürmekle görevli, kadın kılığında çalışan manyak profesyonel katil tiplemesi. Tango yapar, Hüsnü polise homo diye yakalatır onu. Yakalandığındaki bu replikleri ise hala hafızalarımızda. Sansar Selim.
Sansar geliyor. Sansar'a bak. Sansar Bey! Gene şansım açıldı. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş.
Çok şükür Allah'a, acı dolu günler bitecek artık.
Sansar'a araba çarptı.
Kiralık katil camiasının uzman isimlerinden biri Sansar Selim'dir. Elin bir trafik kazası sonrası ölmüştür. Katiyen prensiplerinden ödün vermez. Ölmek üzereyken bile aracılığını yaptığı kiralık katilin kim olduğunu söylemeyecek kadar prensip sahibi bir abimizdir. Mülayim Sert tarafından Sansar Bey şeklinde seslendirilen kişidir. Çok huzurlu bir şekilde ölür. Mülayim'i öbür tarafa laflamak için davet eder. Muhteşem Dorukan tarafından canlandırılan karakterdir. Berber Latif.
Vay adi herif vay! Bir aya kadar dükkanı tahliye etmemizi istiyor. Allah belasını versin bu Malik denen hergelenin! Ne bağırıyorsun be?
Yedi Bela Hüsnü filminde sözü mahallede geçen isimlerden biri de Berber Latif'tir. Malik'e yapacakları ise oldukça gaddarcaydı. Mahallenin söz sahiplerinden olup Malik denen herif eline geçse onun idrar hortumunu usturasıyla vız diye dibinden kesecek olan berberdir. Doktor önlüğü ve usturasıyla dolaşıp ortalığı provoke edip duran mikser bir abimizdir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.